Merhaba, bu videomuzda tansiyon için normal aralıklar kaç olmalı, normal değerler ne olmalı bunlardan bahsetmeye çalışacağım. E, tansiyon veya kan e, basıncı dediğimiz durum, kalbin e, kanı pompaladığı sırasında e, sırada atar damarlar üzerinde oluşan basınca biz kan basıncı diyoruz. Bunun belirli aralıklarda durması son derece hayati. İşte dokularımızın kanlanması, beynimize yeterli kan ulaşması açısından bunun belli aralıklarda olması son derece önemli. E, tansiyonu biz büyük tansiyon halk arasında veya bir sistolik tansiyon diyoruz. Küçük tansiyon dediğimizde diastolik tansiyon diyoruz biz. E, bu ne demektir? Kalbin tam atım pompalama sırasında damar üzerinde oluşturduğu basınç büyük tansiyon halk arasında kullandığımız veya bir sistolik diyoruz. Kalbin gevşeme aşamasında ise damarlarda kalan basınca da küçük tansiyon veya diastolik tansiyon diyoruz halk arasında. Peki e, tansiyon, hipertansiyon ne demek? İşte bu dediğimiz e, tansiyon değerlerinin normal referans aralıklarının üstüne çıktığı durumlara biz hipertansiyon diyoruz. E, özellikle yetişkin hastaları düşünürsek, yani erişkin hastaları, çocuk hastaları ve gençleri bunun dışına bırakırsak aslında e, bu kronik bir durumdur ve bunun aşağı yukarı yüzde doksan doksan beşinin altında bir neden tespit edilmez. Biz buna esansiyel veya primer hipertansiyon diyoruz. Ama geriye kalan yüzde beş onluk kısımda bunların altında bir takım işte böbrek hastalığı olur, endokrin problemler olabilir, başka nedenler gibi nedenler tespit ediyoruz. Yani erişkin tansiyondan bahsediyorsak çoğunlukla primerdir, esansiyeldir, altında bir neden tespit edilmez. İşte bir takım stres, egzersiz anında işte duygu durumlarında, değişiklik durumlarında aslında herkesin tansiyonunda bir takım ufak tefek oynamalar olabilir, değişiklikler olabilir. Biz hipertansiyon tanısını bu nedenle hani tek bir ölçümle koymaktan ziyade belirli aralıklarla birkaç ölçüm yaptıktan sonra koymayı tercih ediyoruz. Veya çok şüphede kaldığımız vakalarda işte bir yirmi dört saatlik holter dediğimiz kola bir cihaz takarak yirmi dört saat tansiyonu takip ettirerek bunun ortalamasına bakarak da bazen tansiyon tanısını koyabiliyoruz. E, tansiyon değeri işte kişilere, cinsiyete, e, yaşam tarzına, egzersize, günün saatlerine, hava sıcaklığına göre birçok değere göre oynamalar gösterebilir. E, ben burada e, vereceğim normal değerler e, uluslararası işte bir takım standartlar, bir takım kılavuzlar eşliğinde belirlenmiş ortalama değerler. Tabii kişiye göre bir takım farklılıklar oluşabilir. Örneğin sizin işte sürekli tansiyonunuz e, örneğin on ile altmışlarda gidiyorsa veya yüz altmış milimetre civarlarda gidiyorsa, birden tansiyonunuz yüz yirmiye seksen milimetre civaya çıktıysa bu sizin için bir hipertansiyon gibi hissedebilir bunu vücudunuz. Ama biz burada dediğimiz gibi vereceğimiz değerler genel ortalama değerlerden bahsedeceğim ve kılavuzların önerdiği değerlerden bahsedeceğim. E, kılavuzlar ne diyor? İşte kişinin yaşına veya e, bir takım cinsiyetine göre ufak tefek e, ek hastalıklarına göre, pardon cinsiyete göre değil, ek hastalıklarına göre bir takım farklılıklar e, olabileceğini belirtsek de aslında genel olarak e, yüz yirmi milimetre civa büyük tansiyon yani sistolik tansiyon ve seksen milimetre civa küçük tansiyon optimal tansiyon olarak belirtiliyor. Bu veya bunun altı değerler ve bu değerler optimal tansiyon olarak belirtiliyor.
yüz yirmi ile yüz otuz dokuz arası büyük tansiyon veya seksen ile seksen dokuz arası küçük tansiyon ise biz prehipertansiyon, yani artık tansiyon öncesi dönem, tansiyona gidiş dönemi olarak kabul ediyoruz. Bu değerin üstündeki durumlarda işte, işte yüz kırka doksan milimetre civaların üstündeki durumlarda da artık evre bir tansiyon dediğimiz hastaların hipertansiyon olduğunu kabul ediyoruz. Ama dediğimiz gibi bunları birkaç ölçümle teyit ederek bunları alıyoruz. Peki düşüklük nedir tansiyonda? Eğer bu küçük büyük tansiyonumuz doksanın, yani doksan milimetre civanın, küçük tansiyonumuz da altmış milimetre civanın altındaysa biz buna da hipotansiyon dediğimiz düşük tansiyon olarak belirtiyoruz. Bu videomuzda yani size tansiyonun normal referans değerleri kaç olmalı bundan bahsedeceğiz. Optimal tansiyon dediğimiz gibi yüz yirmiye seksen milimetre civa ve bunu tabi biraz daha düşüklerini de yine iyi olarak kabul ediyoruz. Hipertansiyon sınırımız da yüz kırka doksan milimetre civa ve üstü. Bu videomuzda temel olarak bunlardan bahsetmeye çalıştım. E, sitemizi genellikle e, güncel videolarla sürekli yüklemeye çalışıyorum. E, sizler de kanala abone olursanız, işte bildirimlerinizi açarsanız videoları yüklediğimizde size direkt bununla ilgili bildirimler gelecektir. E, yine beğendiğiniz videolarda beğene tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda istediğiniz videolar veya konuyla ilgili belirtmek istediğiniz yorumlar olursa da bunları da yorumlar kısmına yazarsanız e, seviniriz. Hepinize iyi günler diliyorum.